Aslan Kayserilim. Her alanda üretici, hesaplı bir tüketici, ya başkan ya yönetici benim aslan Kayserilim. Örnek huydur sahaveti, çok gözdedir mahareti, iyi bilir ticareti benim aslan Kayserilim. Bilmez gözüksek de göze, aldanmaz cilalı söze, şeytanı getirir dize benim aslan Kayserilim. Lep demeden anlar arif, hesaplı yapar mesarif. Dünya tanır boştur tarif benim aslan Kayserilim. Düşmez hayaller peşine, çıkmaz çizginin dışına, sıkı sarılır işine benim aslan Kayserilim. Gönül vermiştir o bire, inancından vermez fire, can yedirir misafire benim aslan Kayserilim, canım hemşerilerim diyor.